Kanalıma hoş geldiniz. Tekir ben gidiyorum yarın. Geleceğim ama. Vallahi geleceğim.
Allah bir gün nasip ederse ölmeden Türk Hava Yolları'na binmek istiyoruz. Hayalimiz bu.
Yarışı o başlatmayacak. Neyse bir, iki, üç. Şu yüzden kaybettiğimi düşünüyorum. Underground'daki kız gelip start verme diyor o yüzden. <laughs> Kesinlikle öyle. Verseydi kazanırdı. O yüzden Hazal kazandı. Neyse.
The next day.
Günaydın. Günaydın. Ha. Bilgisayardaki o arka planı buldum.
Bu ne kadar çekecek?
Ya bir video çekiyorum be. Aa.
Kaç çeker? Kaç çeker?
Dacia Logan bu, ön çeker.
İbrahim.
Dacia Logan bu ön çeker.
Ben mağaramda mutluyum. Neden biliyor musunuz? Karşımda deniz var çünkü.
Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar.
Kul hesap yapsa da Allah'ın dediği olur. Çok da kasmayın.
Compromising, half a million on the coupe. Gang, gang. Drug houses, looking like Peru. Whoa, whoa, whoa. Graduated.
Araba satılık diye rujla numara bırakacağız da sahibi bize bakıyor.
Anne gidelim gidelim.
Gidelim mi? Çok korktum.
Hadi gidelim. Hadi.
Gidelim. Çok korktum.
Güvenlik ekipleri bizi burada durdurdu.
Sonra adam sinekliğin arkasından bizi izledi. Ve onunla konuşmaya çalıştığımızda da kangal köpeğini kullanarak korkmamızı sağladı.
Kangal isimli şahıs bizi kışkırttığı ve uzaklaştırdığı için sahibine fiyatını soramadık. Rujla yazacaktık, onu da yazamadık. Bizi ısırır diye. Cimer'e mail atacağım. En güzel virajda şarkım kesiliyor, internet çekmiyor.
Ya bana ne öyle bakıyorsun? Sanki benim yüzümden kavga ediyorsunuz. Kardeşim siz de ya. Bugün en sevdiğim aktivite olan beyin dalgalarımı ölçtürüyorum.
Kim bu gözlerindeki yabancı?
Poeziye falan geldim işte bugün.
Gözlerinde gördüm aşkı. Öldüğümde mezarıma gelme istemem.
Keşke her gün yılbaşı olsa ya.
Bu ağacı görünce otomatik yılbaşına giriyorsun. Bugün benim yılımın başı.
Başı.
Evet.
Derken al sana yılbaşı, tuttun mu başı?
Küçüklüğünüzden beri sizin de merak ettiğiniz bir şey var mı? Bu, bu paketin içinde ne var?
Ben açtım onu bu arada, biliyorum ne olduğunu. Fıtık var içinde.
Allah kahretsin.
Buldum ya.
Joker hakkını kullanabilirsin. Anneannen arayıp bir tane deyim söyle desene.
Hey Siri.
Hadi konsept.
Şimdi bir soru soracağım.
Sor.
Aklına ilk gelen deyimi söyler misin?
Şeyler gitsin artık. Ee, neden ona? Suriyeliler gitsin memleketimize.
Ya onlar gitsinler ya, ne işi var burada?
Neyse. Bu- burayı bence değinme bu arada.
Nereye? Allah nasip ederse gecekonduda yılbaşı kutlamak istiyorum. Tek hayalimiz bu. Eve bak eve. Ev Erdal Bakkal'ın son hali gibi.
Ben de gelmek istiyorum. Sebep? Çok yalnızım ben burada. Herkes dağıldı gitti ben.
Bir dakika ya, ben Atik ailesi miyim lan?
Çocuklar, gerçekten çok yoruldum.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Ne? Tabii ki hayır. Sen beni nasıl yorarsın tatlım?
Şahsıma münhasır villama hoş geldiniz. Şimdi size villamı tanıtacağım. Villamıza giriş yaptığımızda cenaze ve ayakkabıları gibi biraz sıralı ayakkabılar görüyoruz. Ama evimin kendisine has özel bir mimarisi var. Bu nasıl bir mimari diye soracaksınız. Salonda İtalya'dan tercih ettiğim portatif sandalyeler var. Bunu kaldırdığınız zaman direkt etraf disko alanına çevrilebiliyor.
Dedem çatı tasarımını duvarlara göre uyumlamış. Evde harika bir uyum var. Aynı zamanda herhangi bir sel, bir olası sıkıntı yaşarız diye burada kovamız da mevcut.
Bana ne yaparsan yap baby ama boss. Düşerim kalkarım sanki yapboz. Dudaklarımda Fenty lip gloss.
Villamı ısıtmak için önce Gucci'den aldığım atkıyı yakmam gerekiyor. Hiçbir önemi yok. Pablo Escobar olsaydım para yakardım mesela. Yemek hazır mutfağa. Mutfağa geldiğimiz zaman size çok ayrıntı bir dokunuş göstermek istiyorum. Buradaki sülükler Türkiye haritasını duvara motifike etmişler. Bu çok ayrıntılı, paha biçilemez bir çalışma. Aynı zamanda dolaba baktığımızda, yani dolapta avokado yok. Usta gelse ne ikram edeceğiz?
Sormam bir daha yalvarsan bile Allah'a.
Belə ya Allah, çıxmaza gecəm sabah.
Bir hoşuma gitsin gidiş o gidiş. Biz bizi seveni sevmemişiz. Nerede vefası, nerede hayır?